Bakın bugünlerde en çok kim sessiz biliyor musunuz? Güya yazar Soner Yalçın. İki nedenden ötürü. Bir an önce dışarı çıkmasını dilediğimiz arkadaşları, çalışma arkadaşları içerideyken o dışarıda geziyor, fink atıyor. Bu nedenle sessiz, hiç ses çıkmıyor. Beni de alacaklar diye. İkincisi de en son yazdığı kitabın saçmalığı yüzünden dışarı çıkacak hali yok. O yüzden de ses çıkmıyor. Evet, bu arkadaş Kara Kutu diye bir kitap yazdı. Bildiğiniz şehir efsaneleri. İşte Rockefeller da şöyle yaptı da, aşılar tuzak da, ilaçlar da tuzak. Vallahi şu korona günlerinde o kitabı derhal yasaklamak lazım. Çünkü millete ölmeyi emreden bir kitap. Aşılar kötü, ilaçlar kötü, her şey kötü. Bakın bugün Nevşin Mengü çok kaliteli bir gazetecidir. Babası da Soner Yalçın gibi işte o sözde çakma ulusalcıdır. Ama Nevşin aklı başında bir kızdır. O da tweet atmış, görüyorsunuz. Bu Rockefeller saçmalıkları, işte ilaç düşmanlığı, aşı düşmanlığı falan. Bu arkadaşlar Türkiye'de muhalefete zarar verdikleri gibi akılsız bir muhalefet yarattılar. Millet bunların dediğini doğru zannediyor. Halbuki bunların yatmaya yeri yok. O Kara Kutu kitabı baştan aşağı palavra, para kazanmaya yönelik copy paste, oradan almış, yapıştırmış, buradan almış, yapıştırmış, bildiğin komplo teorileri. Bunlar işte bu arkadaşın geçmişi de şöyledir. Eşref Bitlisi işte ne bileyim derin devlet öldürdü. İşte Özal'ı derin devlet öldürdü. Buna bir Ahmet Özal, bir de Soner Yalçın, bir de aydınlıkçılar inanır. İşte ne bileyim böyle bir yığın saçmalık. Hep böyle hayatları komplo teorileri, aşılar da kötü. İyi kardeşim inşallah yani ya inşallah da demeyeyim, Allah korusun. Birileri yakınında koronavirüse bulaşır da sen de ona kitabını götürür, hediye götürürsün. Aşı yapmayın, bu iş dolandırıcılık dersin. İşte Nevşin Mengü'nün şeyinde, tweetinde gene var. İşte gene aynı bu adamlar, Soner Yalçın gibiler yüzünden millet bu saçmalıklara, komplo teorilerine inanıyor. Ve aşı, ilaç sektörü hep bir sömürü sektörü vesaire. Yahu kardeşim, senin medya sektörün, senin yazarlığın ne kadar sömürü sektörü ise alıp da çarpıtarak para kazanmak için kitaplar yazıyorsan tabii ki ilaç sektöründe de aynı çarpıklıklar var. Ama siz aşı ve ilaca karşı insanları yönlendiriyorsunuz. Devam edelim.
Ekrem İMAMOĞLU. Hepimiz oy verdik. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçtik. Kimimiz ona şimdi Cumhurbaşkanlıkları da yakıştırıyor. Bence geldiğinden beri kötü medya yapılanması yüzünden büyük sorunlar yaşıyor. İmaj sorunları yaşıyor. O arabaları bilmem neye biriktirme, İstanbul'da deprem olduğunda yurt dışında olma, öbür Malatya Erzincan taraflarında deprem olduğunda, işte Elazığ'da olduğunda kayağa gitme falan. Medya management'ı rezalet. Anlatamıyor derdini. Yani öğrenecek herhalde. Çünkü Beylikdüzü'nde kimsenin bilmediği, duymadığı bir yerde belediye başkanlığı kolaydı. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı kötü. Öyle kadar ciddiye alınması gereken bir yer. Ve Ekrem İMAMOĞLU ne yaptı biliyor musunuz? Bu Soner Yalçın'ın Kara Kutu kitabını arkadaş para kazansın diye alıp binlerce belediyede bedava dağıttı. Bu bak, bu koronavirüs günlerinde bu resmen vatana ihanet gibi bir şeydir. İnsanlığa ihanettir. O dağıtılan kitapların derhal toplanıp iade edilmesi lazım. Eğer millet o kitaba inanır da Ekrem İmamoğlu'nun Soner Yalçın'a kıyak olsun diye belediyede her tarafa binlerce kitap dağıttığı kitaba o inanırsa, Kara Kutu kitabına, millet ölür. Biri ölecekse ölü sayımız 10'a çıkar. Bu saçma sapan adamlara değer vermeyeceksiniz. Bakın bunlar CHP'ye de oy vermezler. Var, kendi köşe yazıları var. Ben işte aydınlıkçıyım, vatancıyım. Gene bunlar AKP'ye her türlü destekten yanadırlar ama bunlara inanmazlar. Çünkü hep ortalık karıştırıcı, hep komplo teoricilerdir. Bunlar cezaevinden çıktıklarında Ergenekon davasında biz AKP'nin hizmetindeyiz dediler. Tamam dediler. İşte Doğu Perinçek tamamen girdi hizmete. Bu arkadaşlar da hala gizli gizli kenardan yalpalayarak hizmet ediyorlar. Ve Ekrem İMAMOĞLU bunları bir şey zannediyor. Alıp o kitabı dağıtıyor. Bunu yönlendiren arkadaş da yanlış. Biliyorum o arkadaşı da. Bu da yanlış. Arkadaştan kaynaklanıyor. Bunları da adam zannediyorlar. Sözcü gazetesi adam zannediyor. Bilmem ne adam zannediyor. Neyse. Bakın ben bu konuda tek bir örnek vereceğim. T24'te bugün muhteşem güzel bir yazı var. Ve o kızın yazısını gerçekten sizlere göstermek istiyorum. Bence bu yazıyı okuyun. Korona günlerinde beslenme hurafeleri, aşı karşıtlığı ve ambalajlı gıda karalaması ile hesaplaşmanın zamanı. T24.com'a girin. Hakikaten düzgün bir internet sitesi. Çok da saygın şekilde yazıyor ve Ebru Akdağ çok güzel yazmış bunu. Ve bu ilaç saçmalığına da en sonunda aşı karşıtlığına işte bunu işte Soner Yalçın'a Rockefeller yaptı, o yaptı, bilmem ne yaptı. Bu yani milleti öldürecek Bilgi saçmalığına ve bilgi kirliliğine çok güzel açıklama getiriyor ve ne yapacağınızı anlatıyor ve bu aşı saçmalığını da bu vesileyle vurguluyor. Bunları niye anlattım? Bir, İmamoğlu'nun ayağını çok iyi denk alması ve dikkatli olması lazım. Neyi ne yaptığı konusunda. Medyada sıkıntısı var. Yanlış yerlerde dolanıyor. Öyle milletin evine gidip Çeşme'de ağırlanmakla, ondan işte senin birkaç bin kitabını alıp sana satayım demekle bu işler olmaz. Bir, bunlar da CHP'nin düşmanı. Bunlar Ekrem İmamoğlu'nun söyleminin de düşmanı. Ekrem İmamoğlu ne yapıyor? Dindarını, milliyetçisini, Kürdünü, Türk'ünü hepsine şey yapıyor. Bu arkadaşlarda o yok. Ekrem İmamoğlu'ndaki çok çeşitlilik yok. Bunlar tek tip olsun. Bizim anladığımız şekilde ulusalcı faşist olsun. Kendine de faşist diyemiyorlar. Aslında sosyal faşist bunlar. Ulusalcı diyerek kibardan kıvırtıyorlar. Kürt düşmanlığı var. Ne bileyim ondan sonra dindara düşmanlık var. CHP tek tip olsun istiyorlar. Ekrem İmamoğlu öyle olsun istemiyor. O yüzden oy alıyor. Ama bu adamlara yüz veriyor. Demek ki medya management'ta problem var. İkincisi de asla bu aşı karşıtlığı, ilaç karşıtlığı. Bütün günahlarına rağmen ondan daha iyi formül yok. Bu adamların saçmalıklarına asla inanmayın. Asla inanmayın. Evet, bunu da bugün gündeme gelmesi nedeni okuduğum o T24'teki aklı başındaki yazı ve Nevşin Mengü gibi aklı başındaki bir gazetecinin attığı tweet. Ya bu saçmalıklara inanmayın. Bunlar kendilerince bir dünya yaratmışlar. Özal öldürüldü, Eşref Bitlis öldürüldü, aşılar, sahtekarlık, ilaç sektörü tamamen sömürü. Bunlara inanmayın. Bu aptal bir muhalefet yarattı ve artık bu aptal muhalefete ben buradan tek başıma dur diyeceğim. Bunu ben bir yerde yöneticilik yaparken çok fazla uğraşmıyordum bu insanlarla. Çünkü bir kurumu temsil ediyordum hep. Ama şimdi tek tabanca Hakan Aygün TV'de bu aptal muhalefeti ve zararlı insanları, zararlı medyayı, zararlı siyasetçileri teşhir etmeye devam edeceğim.